Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. İspanya Aviles'teyiz. Yükümüzü boşalttık. Şimdi limandan Türkiye'ye yük alıyoruz. Kurşun plakalar. Aşağıda plakalar liman personeli tarafından sapana bağlanıyor. Sapana bağlandıktan sonra ambar içine bırakılıyor. Ambarda da forklift tek tek istiflerini yapıyor arkadaşlar. Yükün istifi ve dengesi çok önemli. Okyanus geçeceğiz. Yükleme yapılırken üç Türk limanı var. üç Türk limanına göre boşaltma sırasına göre yükler yerleştiriliyor. Boşaltırken aynı zamanda hani önce boşaltılmasının haricinde geminin trimi de önemli. Bunlar da hesaba katılıyor. İkinci kaptan ve limandaki yük sörveyi beraber hareket ediyorlar. Evet, bağladılar. Plakalar alınıyor şu an. Kurşun plakalar. Az önce iki numaralı ambara koymuştuk. Şimdi bire mi koyacak acaba? iki numaralı ambardan haber mi bekliyor? Evet, gemi içinde görüyorsunuz forkliftler çalışıyor. En son iş bitince forklifti de bu yükü getiren kepçe dışarıya alıyor arkadaşlar. Limanlarda çalışırken iş güvenliğinize dikkat edin. Baş tarafa gidecekseniz sancaktan yükleme tahliye varsa iskele tarafı kullanın. Yükün altından geçmeyin. Hiçbir şekilde kendinizi riske atmayın arkadaşlar. Geminin trimi için bir başa bir iki numaralı ambara koyuyor arkadaşlar yükü. O arada da geminin sancak iskele yatmaması için bir tane iskele koyuyorsa bir tane sancağa koyuyor. O şekilde geminin dengesini sağlıyor. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı dünyanın her tarafında olduğu gibi İspanya Aviles'te devam ediyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.